Sanki bir eksiklik var. Hı. <laughs> Günaydın arkadaşlar, ne habersiniz? Kafamda devasa bir havlu var. Evet, çünkü başka bulamadım. Nasıl gidiyor hayat, karantina? Duştan çıkmışken yüzüme bir kil maskesi uygulayacağım. Hazır gözeneklerim açıkken. Çünkü yine yedim yedim ben cipsleri, çekirdekleri. İrade sıfır. Gerçekten sıfır bende bu karantinaya özel. Olsun, bu zamanlarda böyle olması gerekiyormuş. Ne yapalım yani? Canımı sıksam yüzümde üç beş sivilce çıkmasından daha mutsuz olacağım. Şu kil maskesini uyguluyorum. Bu L'Oreal'in Saf Kil Detox maskesi. Hep gösteriyorum bunu zaten. Gözeneklerim açıkken iyice güzel temizlesin. Sonra da üstüne tonik uygulayacağım ki açılmış gözenekler kapansın. Ay maymuş bundan nasıl korkuyor var ya. <laughs> Dün Instagram'a bir video koymuştum. Orada olanlar biliyor. Hala takip etmediyseniz takip edin. Ben istatistikleri görüyorum. Geliyorsunuz, takip etmeden gidiyorsunuz. Bir de biz mesajlaşıyoruz falan. Sonra böyle bir profiline bakayım diyorum. Takip etmiyor. Bana neler söylemiş, ben mutlu olmuşum. Ama stalklayıp gidiyor. Neden? Bunu dün de yaptım, bugün de yapıyorum. Aslında böyle arka arkaya yapmamak lazım. iki üç günde bir yapmak lazım da. Ben şu an hızlandırılmış bir sivilcelerden kurtulma maratonunun içerisindeyim. <laughs> Bir de sivilce lekelerinden kurtulmak için bir şey deniyorum. Beklemede kalın. Tam emin olmadan paylaşmak istemiyorum. Eğer işe yararsa size söyleyeceğim. Çok basit, evdeki ürünlerle yapıyorsunuz. Asıl ben böyle beş altı ay önce evde iple bıyık almak diye bir video yüklemiştim. Benim yıllardır yaptığım yöntem. Bu dönem patladı o video. Ve her gün en az beş on tane o videonun altına yorum alıyorum, D M alıyorum. Teşekkür edenler mi olsun, hayır duası <laughs> edenler mi olsun, gerçekten çok mutlu oluyorum ben de onları gördükçe. Ama çok nadir de olsa birkaç kişiden böyle of ben yapamadım ya, bir daha gösterir misin, ne olur detaylı bir şekilde bir daha anlatır mısın diye, ki gayet detaylı anlatmıştım ama ip ince olduğu için ne kadar yakın çekimden de uzak çekimden de tekrar tekrar anlatmış olsam da e, tam mı anlaşılmamış olabilir. Çünkü daha önce kimsenin görmediği bir yöntem büyük ihtimal ama dünyanın en basit şeyi. Şunu bir temizleyeyim, saçımı kurutayım, onu göstereceğim size. Bu sefer farklı bir şekilde göstereceğim. Bu sefer gerçekten anlamayan kalmayacak iddia ediyorum bak. O kadar. Ve alamayan da kalmayacak. Bu halde iddiamı ne kadar ciddiye alabildiyseniz. <laughs> Gelin küçük soytarıyla uğraşalım. Maymuş. Ah, yatağında mısın sen? Ne oldu buna anne?
Bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Böyle ağırlaştı.
Çok çok mu yedin? Kuzum. Gel bakayım. Gel. Bu maskeyi ne zaman sürsem suratıma bakmıyor ama şu an çok uyku modunda. Maymuşum, baksana suratıma anne.
<laughs> Göz teması kurmuyor benimle. Bakayım maske oldun mu? <laughs> Bunu ben normalde haftada birkaç kere yapıyorum ya. Unutuyor, tekrar görünce korkuyor. Şimdi dün yaptığım için dünkü kadar korkmadı galiba. Ama yine göz teması kurmuyoruz. Alo. Maymun Bey. Maymun Bey. Maymuşum. Niye bakmıyorsun annem suratıma? Üzülüyorum. Alo. Kalbim kırılıyor cidden. Maymuş. Ayakta uyuyor taklidi yapıyor ya. Tamam, uyu hadi. Uyu. Bak senin de şurada bir şey eksik. Tam şurada. <laughs> Yan profil ver bakayım. Bak. Şurada bir eksiklik var sanki. <laughs> Terk edildim. Kenarları kurudu aslında. Saçımı açabilirim artık. Sizi bebek pudrasının üzerine koymamda bir sakınca var mı? Teşekkür ederim. Mama mı? Biri içeride sihirli kelime olan mamayla hayata geri çağrıldı. Ya da örmeyeceğim ya. Örmeyeceğim. Evet, örmeyeceğim. Son duştan çıkmamın anısı da buradaymış. <laughs> Saçımı ne zaman örsem duştan sonra kesiyorum. Neden? Var burada beş altı santim. <laughs> Karantinadan acaba hangi saç boyunda çıkacağım? Bir de bunu kestim ama yamuk oldu tabii. Sonra şöyle önüme alıp göz kararı uçlardan <laughs> biraz daha toparladım. Örmeden sadece toplayayım. <laughs> Maskemi yıkayayım. Gözeneklere baksanıza. Thank you.
Sonra şey yapacağım mı? Kolunu açacağım mı?
Ha evet evet. Tamam. Bir koli geldi, onu da açarız sonra. Nasıl parladı cildim. Bir de şu sivilce ve lekeleri olmasa. Aman neyse, geçiririz ya. Böyle maskeden sonra ya da duştan sonra mutlaka tonik uygulayın ki gözenekleriniz açılıyor ya. Bu geri kapatıyor ve küçültüyor. Ay şunu da tokamı alıp atmayı niye akıl etmedim acaba hala? Çok garip gözüküyor bence. <laughs> Ne? Oha, yok artık, saçlara bak. Atayım ben şunları. Dökülmeden diyecektim de dökülmüş. Bir de biri bana yazmıştı. Bu saç kesmek değil, kırıklarını almak diye. <laughs> Kırık almak nasıl bir eylem peki? Bir de az önce attığım şu kadar saç ne? Lavaboya bir sürü saç döküldü. Annem beni kesmeden <laughs> toparlıyorum. Ay piştim piştim piştim. Ama bak öyle kurutunca önlerim düz oluyor. Şöyle kalkmıyor. <laughs> Kuyruğumu yandın mı sen? Buzluğa atmıştım şunu on dakika önce. Hızlıca soğusun diye. Donmuş galiba. Anne bak gözlerin yaşarsın. Krem sürüyorum. <laughs> Eskiden <laughs> annem zorla beni yakalayıp sürerdi.
Aferin.
Yani krem sürmeyi hiç sevmezdim. Şimdi de en sevdiğim şeylerden biri. Şunu şöyle azıcık yediriyorum. Ama tam yapmıyorum. Sonra bu uf, çok soğuk. Sonra bununla böyle asıl iyice yediriyorum. Bu böyle sivilce oluşumunu da engelliyormuş diye yazıyordu. Doğru olup olmadığına emin değilim çünkü yediğim için denklemi bozmuş olabilirim. Anne cebim çalıyor. Şu küçük kısmıyla da göz çevremi yapacağım ama önce kremimi sürüyorum. Bu o tonikle aynı marka bu arada. Hep paylaşıyorum. Bu marka internette yok. Güzellik merkezlerinde satılıyor. İsterseniz yine iletişim bilgilerini bırakırım. Her sorduğunuzda yazıyorum, paylaşıyorum ama yine de soruluyor. Şey, bugün dışarı çıkma yasağı var. Dışarı çıkan gördün mü anne hiç?
Yok, bir tane adam gördüm, iki köpeğiyle sadece.
Maymuş çıkmıyor vallahi. Kurallara uyuyor.
Sen ne yapıyorsun?
Bakım yapıyorum, ne yapayım?
Ben kahve içeceğim. İçen var mı?
Ben. E hazır buradayken buradan devam edeyim o zaman ben. Işığı da buldum. Kahvemi de burada içerim. Bu arada eğer şöyle bir taşınız yoksa ya da almak istemiyorsanız TikTok'ta şunu keşfettim. Şöyle iki parmağını böyle yapıyorsun. Baksana anne, doğru mu?
Dur. O bacakta da çok geçerli.
Bacak. Ömür mü yeter bunu bacağa yapmaya ya? Sonra şu kemiklere şöyle yüzü böyle çekiyormuş. Sonra ha şöyleydi. Buraları böyle yukarı çekiyorsun. Sonra kaşları böyle yapıyorsun. Elinizi soğuk suyun altına tutup bunu yaparsanız yine yakın bir şey olur bence. Bir güneş kremi süreyim de cildim dışarı çıktı zannetsin.
Ay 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 ay.
<laughs> Şaşırdın mı?
Gözlerim kör oldu.
Yaşardı olmasın?
Yok, kör oldu.
<laughs> Cildim dışarı çıktı sansın ya. Öyle değil mi?
Evet evet. Ara sıra kandırmak iyi gelir.
Zaten güneş var şu an.
Ben sabah kalktığımda ilk işim o.
Anne senin işin o ama.
Ben süreyim.
<laughs> Bilmiyorum. Evde kaldığımda ben sürmüyorum.
Maymuşa bile sürüyorum ya Rabbim.
Ne?
Türk kahvesinin yapması çok zor olduğunu zannediyorum bunu.
Sen bu yaşına kadar yapmıyordun değil mi Türk kahvesi?
Hiç yapmamıştım.
<laughs>
Ne bileyim, bana göre değil diyordum.
Şimdi her gün Türk kahvesi içiyoruz. <laughs> Oo, cildim bence mutlu oldu baya.
Cildim bayram etti ya, erken bayram.
Bugün cildime iyi baktım vallahi sizle beraber. Siz de bakın hadi. Sağ ol şekerim.
Kalp de sana getirdim ama kalbi bozuldu buraya kadar.
Yine mantı oldu. <laughs>
<laughs>
Oh, ellerine sağlık annem. Neye üzülüyorum biliyor musun?
Ne?
Karantina değilken ben yine çıkmıyordum ya dışarı. Ev kuşuydum. O günlere yanıyorum.
Çıkamadın ama.
Çıkmadığıma. Yasak yokken çıkmadığıma yanarım. <laughs> Bir de ne gördüm? Yine TikTok'ta.
Ne gördün?
<laughs> Aydınlatıcıyı göz altın aydınlatıcısını gözünün şöyle kenarlarına uyguluyor. Yapalım. Bak şimdi. Buraya ve buralara uyguluyor. Bu böyle çekik yapıyormuş.
Hadi bakalım.
Yo, hiç öyle bir etkisi olmadı. <laughs> Göz altımı kapatmamak ve şuramdaki iki beni kapatmak dışında hiçbir farkı olmadı. Göz altımı da kapatmadı. <laughs> Ama neyse. Azıcık da allık süreyim, keyfim yerine gelsin ya. Aslında maskenin üstüne bir şey sürmeseniz daha iyi ama ben fırçalarımı dün yıkadım. Hatta hala içi ıslakmış biraz. Hmm, neyse şöyle ucundan ucundan. Aa, kahvem kayboldu. Ne oldu mamişim? Maskara da sürelim. Bak aynayı nereye koydum. Göz kreminin üstüne. <laughs> Son olarak da şöyle renkli bir lip balm süreyim. Yeter. Ev için biraz az oldu ama idare edelim. Neyse halim çıksın falim <laughs> dermişim. Hep böyle yapıyorum da bakamadan yıkanıyor. Oh, oh.
Yarasa.
<laughs> Minnoşum gel kucağıma. Niye gitti benim güneşim? Hmm. Geç de olmadı. Gerçi bir TikTok dansı öğreniyorum bir süredir. <laughs> Öğrenemedim ama güzel bir enerji atışı oldu <laughs> en azından. TikTok'u bak gerçekten o yüzden tavsiye ederim. Bir dansı öğrenmeye çalışırken çok eğleniyorsunuz ve enerji yakıyorsunuz. Neyse, size tekrar şeyi göstereceğim. İple evde nasıl bıyık aldığımı. Bu dönemde bana yazılan yorumlara güvenerek söylüyorum ki gerçekten hayat kurtarıcı. Her gün bana D M geliyor, her gün bana yorum geliyor o video ile ilgili. Yapamayan çok az kişi için ya da o videoyu görmeyenler için şimdi tekrar detaylı olarak göstereceğim. İhtiyacımız olan tek şey bir ip. Ama bu sefer ben iple göstermeyeceğim. Sabahlığımın kemeriyle göstereceğim ki kalın olsun diye. Kamerada büyük ihtimal ipi göremeyenler, gerçi yakından da detaylı olarak birkaç kere anlatmıştım ama olsun, anlaşılmamış olabilir. Bu kemerle şimdi çok rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Dünyanın en basit yöntemi. Bir iki kere deneyip pes etmeyin. Ben tabii yıllardır bunu bildiğim için bana çok basit geliyor. Gözüm kapalı yatarak da yapabiliyorum ben. Ama hani ilk deneyenler için olmayacak bir şey yok. Bak göreceksiniz. Boynumuzdan geçirdik ya böyle. İpi şöyle baş parmağınızla tutun. Dört parmağınız üzerinde olsun. Sonra da sağ elinizi getirin. Üzerine denk getirdiğiniz yerde bunu tutun ki burada bir X oluyor. Şuradan üç kere dolayacaksınız. Ya da şöyle anlatayım. Sağdakini sol elinizle, soldakini de sağ elinizle tutun. Burada X oluyor ya, buraya bir destek verin ki sağ elinizle şu ipi buraya Üç kere dolayın. iki ya da üç. Nasıl isterseniz, ben üçü tercih ediyorum. Sonra buraya getirip şöyle sağ sol yapacağız, tamam mı? Gerçekten alıyor. Her şeyi alıyor. Yani inanmayanlar denesin diyorum. Gerçekten sonra bana yazacaksınız. Böyle sağ sol yaparak alıyorsunuz. Hadi gelin iple göstereyim. Hani kollarınızı şöyle açtığınızda bu ölçüde yeterli olacaktır. Maymuş da horluyor bir yandan. Bak, ipi aldım. Boynumda ya. Sağ taraftakini sol elimle, sol taraftakini sağ elimle tutup çapraz yapıyorum. Daha sonra şuradan destek alarak sağ elimde tuttuğum ipi şu tarafa üç kere doluyorum. Bayağı alttan yukarı alttan yukarı doladım sadece. Bunu çekerek sağdan ve soldan böyle çekerek dudağınızın üstüne getirin. Sonra nasıl alacaksınız? Şu an gösterebilmek için havadan yapıyorum. Bak, sola sağ. Bir sola çekiyorsun, bir sağa çekiyorsun. Bir sola çekiyorsun, bir sağa çekiyorsun. Böyle altına dilinizi de yerleştirerek rahatça alabilirsiniz. Gerçekten dünyanın en basit yöntemi. Herkes bana yazıyor. Tüm ip alma videolarını izledim ama bu yöntemi hiç kimse paylaşmamış. Hiçbiriyle alamıyordum. Sadece bu yöntemle alabiliyorum diye. Sonra eliniz alışınca nasıl alacaksınız biliyor musunuz? Bak. Böyle. Bu kadar işte. Gerçekten hayat kurtarıcı bir yöntem. Hele bu dönemde. Mutlaka deneyin. Herkesin evinde bir ip vardır. Sadece dikkat edin ki hani cildinize, boynunuza zarar vermeyin. Böyle haşır huşur beş on dakika uğraşmadan önce bir iki üç kere yaptığınızda bir kontrol edin. Bir yeriniz acıyor mu? Çünkü hani ip sonuçta. Ben yıllardır biliyorum bunu. Benim başıma hiç gelmedi öyle bir şey. Ama yine de söylemiş olayım. Bir şey paylaştığımda hani birine zarar gelirse üzülürüm. O yüzden lütfen dikkat edin ve pes etmeyin yani. Gerçekten çok basit. Sağa ve sola. Aynaya bakarak yaparsanız başta daha rahat edersiniz. Sonra bana yazarsınız. Az önce TikTok çekerken karşıma rastgele bir kız çıktı. Ben de ona düet yaptım, tamam mı? Şimdi bu düetler nasıl yapılıyor? Hani ünlü birine mi yapmak lazım ya da ünlü birinden izin mi almak lazım? Ama benim bu paylaştığım kızın sekiz yüz takipçisi falan var. Öyle karşıma çıktı, yapayım dedim. Umarım başıma iş almam yani. Bilmiyorum nasıl <laughs> işliyor burada işler. Sabah çektiğimde şuydu. Sonunda öğrendim. Dermişim, öğrenemedim tabii ki de. <laughs> Yapamıyorum <laughs> yarısında. Ben sıkılıyorum ya. Bir iki kere deniyorum. Üçüncüyü paylaşıyorum yani. Maksimum o da. Bir de bana buradan sürekli canlı yayın aç diyorsunuz ama nasıl açacağımı bilmiyorum. Size sorayım Instagram'dan. Ya da Instagram'dan açayım direkt ya. Evet. Instagram'dan açıyorum canlı yayın. Hem buradan hem oradan izlerseniz ne olacak? Bu şimdi videoception mı? Evet, biri demiş ki iki günde bir video atacaktın ama atamadım çünkü arkadaşlar ben de insanım ve gündemi takip ettiğim için enerjim çok düşüyor bazı günler. Elime kamera almak istemiyorum.
Ama bugün iyiyim. Ay bir dakika. Ne oldu? Heh. Yeni video yarın gelecek büyük ihtimal. Şu an çekiyorum. Bakın. Evet, bütün çekilişleri açıkladım. Şu an hiç devam eden bir çekiliş yok. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Açız, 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 açız. <laughs>
Gel gel. Sana ne diyeceğim? Bir çift çıkarsana.
Anne, ne dedim ben sana?
Ha, özür dilerim. <laughs>
Allah'ım ben kamerayı kayıtlı bak yaptın.
Bak kameraya karşı. Tabii.
Ama niye bana hatırlatıyorsun?
Yapmışım. Oo.
Ben unutmuştum, aklımda yoktu cips yemek.
E şimdi ne oldu?
Aklımda artık.
Yemezler. Ne oldu şimdi?
Canım çekiyor.
Yok ki.
Nasıl yok?
Var mı? Tükürdüğünü yalayacak mı?
Sen bana hatırlattın. Niye yaptın ki bana bunu şimdi? Duydun mu? Sarma yemek istiyor biri.
Hayır demez. Zaten içeride kurabiye yedi.
Ne? Kimseye bekleyemedim. Kusura bakmazsınız inşallah. Maymuşum. Bana psikolojik şiddet uygulama lütfen. Tamam mı? Anlaştık mı? Kargomuzu açalım. Gelmedi masana, merak etme.
Ne var onun içinde?
Size aldıklarım.
Ne aldın sen bize?
Göreceğim. Sürpriz.
Bardak mı?
Bu seninki.
Teşekkür ederim aşkım.
Father, water.
Bardağı da var. İşine götürürsün.
Water.
Mersi.
This is water for father.
<laughs> Bu da anneme.
Neyse, sana kargo gelmediği gün var mı?
<laughs> Artık işe gittiğinizde götürürsünüz.
Gidersek. Bir şey söyleyeceğim. Yine
Nasip.
Bu o water bardakların sürahili olanlarından aldım. Şöyle bardağı da oluyor. Bir de
bitmedi.
bu bardaklar çok güzel değil mi ama?
Çok güzel.
Bunları da eve aldım.
Oo evet, o eksikti zaten.
Evet. O pembesi, bu da siyahı. Takım tamamlandı. Mudo'da bile mağazasında <laughs> hepsi birlikte yoktur. Bu kadar. Benim İstanbul'da üç renk daha var bundan.
Ha.
Gerçekten tüm renkleri var artık.
Var.
Bunlar sizin ama.
Teşekkür ederim. Kesene bereket aşkım.
Bol bol su için afiyet olsun.
Mersi.
<laughs> Ay kim geldi? <laughs> Minnoşum, ne istedin? Ne istedin? Ne istedin? Böyle şeyleri ben nedense atmakta zorlanıyorum. Sanki bir işime yarayacakmış gibi.
Ne?
Ben baş.
Hayır hayır.
Ben elime bakamamıştım daha. Ama ah, bu leoparlı <laughs> çok hoş gözüküyor.
Bak yine dedim Melisa geldi. Özlemişiz senin şeyini ha.
Keklik mi?
Hayır, senin ikilerini.
Keklik mi? <laughs>
<laughs>
Beni keklik diye kart atan tarafa oturtmaya çalışıyorlar. İyi kart atıyormuşum diye.
Yok valla ben öyle bir şey demedim.
Arkamdan konuşuyorlar.
Asla ben senin için söylüyorum.
Al sana o zaman iki. Senin baban Mickey.
Bana Mickey al.
Sen de mi iki attın?
Evet. Geri alabilir miyim?
Alayım ben. <laughs> Al.
<laughs> Vallahi dört üç iki oluyor. <laughs> Artistlik yapacağım diye attım.
Oyuna verir misin kendine biraz?
Evet artık evet.
Tamam, ciddi değil. Ben de gözlük mü alsam? Gözüm görmüyor ya.
Hadi git al gel. Baban atsın sen de bir...
Kartlarımı götüreyim.
Ay bu arkasındaymış. Şah.
Kağıda bak.
<laughs> Yine arkanda.
Geç, geç kaldım.
Yok mu? Baba var, vallahi var. Hayır, U F O. <laughs> Şuna bir baksanıza. Bu her akşam şu saatlerde belirginleşiyor. Kutup yıldızı falan değil bu, U F O. <laughs> Buradayım. <laughs> Baksanıza nasıl belirgin. Bilmiyorum bu ne. Ben oyumu U F O'ya veriyorum. <laughs> Kutup yıldızı diyen oldu, kuzey diyen oldu, Venüs diyen oldu. Aslında bir tane uygulama var ama o bende yok. Oraya tutunca ne olduğunu görebiliyorsun. Paralı bir uygulama, onu indirmemiştim ben. <laughs> Ama arkadaşım da vardı, bakıyorduk. Senin bu telefonunda uygulama vardı ya. Yıldızları görüyordu. Evet, o paralıydı değil mi? Cebinde var mı? E baksana ne olur. Üyeliğini mi durdurdun? Neydi adı? Ha, bir lira mı? Ben sanki seninle dalga geçtim diye hatırlıyorum. Oğlum sen ona yüz küsür lira vermedin mi? Evet hatırlıyorum çünkü. <laughs> Dalga geçmiştim seninle. Tamam, bir liraysa indiriyorum. Hadi bay bay. Neydi uygulamanın adı? Night Sky. Tamam hadi bay. Bakalım neymiş. İndiriyorum. Uygulama şuymuş. İnsin bakalım. Telefonumun şarjı da yok ki. Neyse içeri gideyim, geri geleyim. Baba bir uygulama indirdim. Görebiliyorum yıldızları. Bakacağım şimdi. İndi. Bir aylık ücretsizmiş. Sonra ayda on üç lira mı ne diyordu? Ben şaka yapıyorsun. Yok. Kesin U F O o zaman. Bakıyorum şu an oraya. Tam şu garip figürün olduğu yerde idi. Artık yok. Şu ne? Göktaşı falan mı? Bu da diğer taraftan. Merkür var şurada. Aşağıda tabii. Vay be. Uygulamaya bak. Keşke tam onu yakalayabilseydim. Neyse yarın öbür gün yakalarsam paylaşırım. <laughs> Bu videoyu da burada kapatayım artık. Geç oldu. Ben de Survivor izleyeceğim. <laughs> Bir de bu videoyu editleyeceğim. Yarısını gün içinde editledim. Yarına yetiştireceğim umarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.